Evet arkadaşlar. Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Brawl Stars'ta takılmaca oynayacağız. Evet arkadaşlar. Yanımda kuzenim var. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün komik bir giriş oldu.
Evet, yanlışlıkla e, yanlışlıkla takımdan çıktım.
Seç hadi. Çift seç.
Doğru. Evet.
<laughs> Böyle bir şey yok ya.
Girelim. Videoya like atsınlar.
Like atın, abone olun. Kuzenimin kanalına abone olun. Aşağıda linki var.
Umarım.
Var var. Bunu alamam ben. Sen alabilirsin.
Sen al. Niye ben yoruluyorum? Oh oh yiğidim. Oh oh ne. Oha, üç bin vuruyor.
Kim?
Dynamite.
E normal. Benimki de öyle. Çünkü full değil seninki. Bizimki full olunca şimdi sen kıskanıyorsun. Değil mi?
Kıskandırırım bak seni.
Yine mi? Mik yani.
Dynamite.
Oha, üç bin dört yüz vuruyormuş.
Ama altı yük olmuş.
Hmm. Ama öldürebiliriz bence. Ne ballı ya.
Benim aksesuarım da var değil mi? Al onları, al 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 al.
Hayır.
Hayır.
Ya Dynamike fazla iyi oynuyor.
Gereksiz hem de fazla iyi.
Gereksiz iyi oynuyor.
Hadi.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kaç lan kaç. Hayır, sana da mı şey yaptı?
Hı hı.
Aynı şeyini sana nasıl da yedi? Ey, koşamıyor. Gitsene.
Yapacağım. Ben niye konuşmuyorum ya?
Konuş. Ben ne ben ne ben.
Sinir bir Lou bulabilirsin ancak.
İlk ikiye girmemiz gerek. Değil mi?
Yes.
Dynamike gereksiz iyi oynadığı için sıkıntı. Hadi. Yeah. Yes I do. iki yüz elli dokuz mu? Mu? Mu?
Brrr.
Güzel oynarım, ne diyeyim.
Ne diyeyim, ben niye oynarım?
Ben daha iyi oynarım.
Tarayı karakter. Saçlarımı tararım.
Tara saçlarımı tara. Bana ne geldi? Ne yapayım? Öleceğim. Şaka.
O bro öldürmüşsün. Adem oğlu Adem'i.
Yo. Ben öldürmedim ki.
Adem oğullarını öldürmüş.
Yo, ben öldürmedim.
Ha! Help me.
Ama altılık bir tarayla altılık ne bana saldırıyor.
Help. Hop, onları kuşkulandıracak bir şey yaptım.
Ultiyi bırakacaktım ya, bırakamadım.
Kaç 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 kaç.
Tavşan kaç, taze tutma.
Hayır. Hayır, iki saniye kalmıştı ya. Aa, siz orada kalın.
Yapacak bir şey yok.
Eksi üç mü?
Ben ikisi altı yedim.
Bana ne?
Tabii ki seni ilgilendirir bu durum.
Yani.
Yani.
Yani. Video çekiyoruz yani.
Şu an videodayız. Evet.
Video show.
Oha, yük cenneti.
Yük cenneti.
Oha, tekrar yük cenneti olmadı.
Öleceğiz.
Öldüm.
Ben öleceğim.
Öl.
<laughs> Oradaki yüklerin hiçbirini alamadım.
Herkes benim gibi ölümlü oraya gidiyor.
<laughs> Nereden biliyorsun ya? Hiçbir yere bakmaz. Gider o çalıya bakar yani. Ölmeye mahkumsun Spike.
Hayır ya. Herkes bize saldırıyor. Kıskanıyorlar iyi oynayışımızı.
Öleceğim.
Tüylendin, tüylendin, tüy tüylendin, tüy.
Adamlardaki mister P üper. Bizdeki mister P e, oksitlenmiş.
<laughs> Ben de başka bir şey alayım. Kerallu alayım ben.
<laughs> Ringara best.
Benimkinin yıldız gücü var arkadaşlar. Benimki güzel. üç yüz kupa.
Oksitlenmiş. Oksitlenmiş.
Benimki üç yüz kupa. En güçlü savaşçım.
Benimki de diğer X'de iki yüz elli dört kupa herhalde. Ya yürü git kaptan ya.
Bunun en sevdiğim özelliği hızlı ulti dolduruyor ya. Geberdim.
Ölümsüz kaptan da benim yüklerimi çaldı.
Ölümsüz kaldım.
El Primo.
El Primi.
El Primo.
Anında ferahlatıyor.
Ben kimsenin dibine giremem ki. Buradaki. <laughs>
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır yani. Kaşar değil.
Hayır kaşar. El Primo yapma.
Kaç oradan. Tüm mermilerini kullan.
Ya gitti Byron bana taktı ya.
Neyse ikinciyiz.
Evet, iki, ikiye girdiğimiz için.
Güzel, sıkıntı yok. Şimdi o şuna gidecek, ben gelip onu öldüreceğim. Lan gelmiyor benimle. Ya Byron atmış. Geberdim ben. Bunu öldürmemiz aşırı zor.
Evet, ölelim o yüzden.
Edgar zaten güçlü. Sonra bir de yanına desteği savaşçısı almış Byron.
Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Değil mi?
Yes.
Yes I can.
He he.
Dozo Shiku.
Sen şuradakilere git. Üst taraf bende.
Ana geldiler yine benden almaya bunları, ben alamam.
Buraya da geldiler. B ile Surge.
Oha.
Ne? Ne oldu?
Haritanın bir tarafından bir tarafına Colette nişan atış attı bana. Nasıl oldu?
Ben şurada saklanıyorum. Çok güzel bir gelse Colette var ya, onu öldüreceğim, içinden geçeceğim. İçinden geçeceğim, onu öldüreceğim.
Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Kim öldürdü seni?
Danger.
Ha.
Danger.
Tanıyorum zaten, akraba. Woo!
Şimdi içinden geçmeye geldim onun. Ya da kaçalım.
Ya da bizim. <laughs> Bence içimizden geçirmeye geldiler. Geçirmeye geldik biz. Geçin içimizden.
Biz burada bir tane Mortis işte. Mortis'im ben öyle. Abartmaya gerek yok lan.
<laughs>
<laughs>
Nasıl bir yerdeyiz oğlum biz? Ya donmuyor ki. Ha dondu, dondu.
Nasıl bir yer burası?
Ölüm mekanı.
Cehenneme düştük.
Cehennem içinde cehennem. Ha sen tekrar oynamıyor musun? Söyleseydim ben tekrar oynardım. Ben ne alayım, sen seç bu kez.
Ya Ne alacak biliyor musunuz arkadaşlar?
Şu anda seçiyor.
Edgar. Edgar'ı alacak.
Edgar'ın bir aksesuarı çıkmadı. Çünkü kutu açılımında Edgar altı seviyeydi. Pardon beş. Tamam.
Mortis Bingara best.
Tamam, bu tur birinciyiz.
Ben Amber değil Edgar al dedim ben sana alma. Oha. Kaç.
Boş ver ya. Ah! Hadi gel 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 gel. Güzel kaçtık lan.
Ya kaçtı ya. Vallahi bu bal adamlar ne kadar da ballı.
Bize gelince
Biz kaçamıyoruz. Onlar kovalıyor biraz. Biri zaten bizi bulmasa şaşacağım. Wow.
tabii ki wow diyeceğim. Benim pro bir brawler'la aynı takımdasın, daha ne istiyorsun? Hadi hadi hadi, hadi. Aldım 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 aldım. Kaç.
Sen kaç.
Tamam.
Ya delirmiş ya bu çocuk.
Öyle mi?
Belki de. Evet arkadaşlar, video, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.